Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bakın Akif içeride böyle oturuyor. Ben şimdi Akif'e sürpriz bir oyuncak oyuncak vereceğim. Bakın böyle askerli. Bakalım nasıl sevinecek. Akif, sana bir sürprizim var. Bak. İşte bu oyuncak. Sana sürpriz oyuncak. Sevindin mi? Hadi açalım bakalım arkadaş arkadaşlarla hadi açalım.
Evet. Siz
Akif de Leo'ya bakıyordu arkadaşlar. Hadi aç bakalım. Akif Eymen uzun zamandır video çekmiyordu. Bu da iyi oldu.
Bakın.
Böyle bir tane roket atar var. Asker, asker oyuncaklarımdan bir tane roket atar. Sonra bir tane kamyon. Mermi taşıyan kamyonlardan. Bir tane de çekici. Bunlara bir şey olursa diye böyle çekmek için. Bir de askerlerin içine binip böyle savaş alanlarına gittiği helikopterlerden var. Bence çok güzel. Böyle burada da resimlerini göstermişler.
Bakın. Bak tam dört tane.
Tam dört tane, evet. Uuu, çok güzel de hareket ediyor.
Bak.
Bunun adı roket atar arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlara.
Ama nasıl yapatıyor?
Böyle burasında roket var. Böyle böyle yapıyorlar, kaldırıyorlar, böyle puf atıyor. Sonra buraya böyle attıkları düşmanların olduğu yeri böyle puf patlatıyor. Bir tane roket atar. Şöyle helikopter.
Tabii ki.
Helikopter. Sonra bir tane kamyon. Burası böyle çıkıyor. Ama takılabiliyor. Şöyle takalım. Şöyle bir tane kamyon. Güzel bir kamyon.
Evet, böyle, böyle çıkıyor.
Böyle de çekici. Böyle mesela bu çıktı. Bunu böyle çekiyor buradan. Tutup böyle arkasından ya da ön kısmında bunların yerler oluyor şöyle.
Ay.
Şurası. Oradan böyle tutup böyle çekmek için o. Çok güzel oyuncaklar var.
Burada da yesimleri var.
Biz çok beğendik.
Burada da. Burada da yesimleri.
Bunlar da bunun jelatini. Şimdi biz bunları çöpe atarız artık. Oyuncaklarımızı biz çok beğendik arkadaşlar. Çok güzel oyuncaklar var. Sen de mutlu oldun mu Akif sana bu sürprizi aldığımız için?
Bak. Ne yapıyor komatı.
Evet. Sen de mutlu oldun mu sana bu sürprizi aldığımız için?
Evet.
Aferin sana.
Bir de ateş yapıyor.
Arkadaşlar.
Bak bak.
Ateş, evet.
Evet. Bomba atıyor. Patlıyor bomba da sonra da buraya ateş geliyor bak.
Evet, ateş geliyor. Burada da resmini göstermişler böyle. Ateşin. Bunları işte böyle roket atardan yapıyorlar.
Evet.
Roket böyle atıyor.
Burada resmini göstermiş.
Bom diye düşmanların olduğu yer patlıyor.
Ama bu hareketliye aslanlar biner.
Evet, onlar askerler binip uçuyorlar böyle helikopterde.
Uçuyorlar böyle.
Evet. Ve aşağıda kamyondan gidiyorlar.
Onlar da askerlere mermi taşıyan kamyonlar galiba.
Evet.
Mermi taşıyorlar, kum taşıyorlar kamyonlar. Böyle güzel güzel.
Evet.
Şu askerlerin cephede koydukları şey, çuvalları da bunlar taşıyorlar.
Bak kapı açılıyor.
Böyle cephelere koyduklarını onlar da taşıyorlar.
Bak.
Evet, o da öyle çekiç bak böyle. Bu da böyle kalkıyor. Çok güzel arkadaşlar.
Nasıl alacağız?
Şimdi biz bu oyuncakları tanıttık. Şimdi bunlardan bir oyun oynayalım hadi. Roket atar. Düşmanların yanına gitmem lazım. Hemen gidiyorum.
Ben de.
Helikopter arkamdan gel askerlerle.
Tamam. Tamam. Aslanlar.
Hepsini alma, onlara gerek yok. Onlarla işimiz yok. Sadece roket, şey, helikoptere getir. Hadi.
Tamam. Tamam.
Burada arkada durabiliriz cephede.